Halindeydiniz. Elif hala öyle. Toparlayacak inşallah.
İnşallah. Toparlayacağız.
Vallahi yalnız değilsin. Yanında dağlar gibi sevgilim var. Değil mi?
Vay be. Konuşun Öykü Hanım ya.
Yani.
Biz varız. Biz varız evet. Yalnız bırakmıyoruz Elif'i.
Ne?
Yani tabii ki o konuda çok emin değilim. Ne?
Evet ya, üvey çocuğumuz gitti ya.
Hayalleri. Aradan
Mezun ettiniz artık. Yurt dışında okuyor
Evet, o yetişkin oldu artık. Biz modern bir aile olduğumuz için 18 yaşından sonra kendi hayatını İstediği gibi yaşayabilir yalnız.
Tabii. Tebrik ediyorum.
Evet, böyle yani bizde değil mi <laughs> yavrucuğum? Şey.
Ama olsun, ana yüreği, yapacak bir şey yok.
Atam evet doğru. Tam sıkıntı yok ya, şey yaparız arada görüşürüz.
Elif'ciğim sana yani vallahi annelik de yakışır ha. Ne yaparsın?
Foton gitti Elif.
Değil mi? Şey yaparsın ama yani.
İptal oldu devreler.
Hiç düşünmedin mi? Anne olarak kendini. Ha? Aa.
Hiç mi? Yastık falan çıkarmadın
Harbi hiç sıfırım yani.
Hayır, nasıl bir anne olurum diye hiç düşünmedin mi? Allah Allah. Bence çocuğun tepesinde yaşarsın sen. Kesin çocuğun tepesinde yaşarsın.
Evet.
Neredesin, ne yaptın, nereye gittin, kimle konuştun?
Ben hiç öyle düşünmüyorum ya. Bence çocuğu gayet böyle şey yapar yani.
Canım Akrep burcu Elif.
Disiplinli öyle, merak eder. Tabii.
Öyle mi?
Mesela doğum gününe yolluyor ama o organize etmiş falan. Öyle.
Efendim Öykü Hanım?
Bir çocuğu doğum gününe yolluyor ama o organize etmiş yani. O orada olmasa da zaten orada tabii.
O derece. Bence net Yaren o profilde yani. Hatta doğum gününe gelecek kişilerin listesi falan yani kim gelecek, kim gidecek.
Ama heves kırmam. O sanki öyle kendi yapıyormuş gibi Ama ben kontrolcüyüm evet.
Evet, aynen.
Sedat Bey.
Yaren bence hani çocukları eğlendiren o palyaço gününe gidebilir yerinde tespit etmek için.
Elif o kadar şey yapmaz bence.
Gizli görev.
<laughs> Hayır, orada olacağım diye.
Aa, ben hep böyleydim Burak Bey.
Peki o zaman buradan yani daha bir gün oldu. Tuğçe'ye selamlar. Var mı söylemek istediğim bir şey burada?
Çabuk geri dönsün.
<laughs> Peki. Hızlı giriş yaptınız. Gerçekten ikiniz de. Yani çarpıcı bir gündü. Şimdi iki kişi birden elenince iki böyle bir artı beklemiyorduk haliyle. Normalde sakin, hoş geldin kardeşim, nasılsın? Oo, hoş geldiniz, nasılsınız? İşte alışırsın, yaparsın. İkili sohbetler falan. Şimdi bir grand giriş oldu. Çiçekler falan böyle bir yani gayet resmi takım vesaire.
Çiçekler demişken
Buyurun.
Girebilir miyim? Çok özür dilerim. Hemen giriyorum.
Çiçekler devam var.
Şuradan.
Çağrı. Eyvah.
Altta kalır mıyım peki?
Eyvah.
Üst levele gelmiş.
Evet.
Altta kalacağım düşünmeyin yani.
Erkekler evine de eli boş gelmedi. Çağrı her zaman.
Sen yeni sürüm herhalde. Ama orada da deneyim var şimdi.
Sıkıntı yok.
Sıkı rekabet. Rekabet ne yapacaksın?
İyi olan kazansın.
Öyle mi? İyi olan kazansın.
Yaren değil oğlum.
Allah Allah.
<laughs> Allah Allah.
Bana mı?
Çiçekler yanınızda solacak ama.
Ay çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Hoş geldiniz.
Vallahi gerçekten <laughs> pozitif oy atabilirim diye. <laughs> Şöyle kenara koyayım da derken alırım. Cansel'cim ayıcına yasladım.
Kalsın bizim köşede Öykü Hanım.
<laughs> Yakıştı mı diyorsun? Çok teşekkür ediyorum, çok naziksin. Tüm yarışmacılarımıza da çiçekle geldi. Genelde bunu Çağrı yapar bizde. Aranızda bu anlamda böyle herhalde Nezaket anlamında sürprizler.
ufak bir rekabet.
Ama böyle olsun.
Böyle bir tatlı bir rekabet. Ben niye söylemiyorum ya?
Rekabet.
Anlayamadım ben de.
Rekabet. Rekabet. Ha, rekabet. Aa takıldım.
Yönetiyorum ya rekabeti.
<laughs> Teşekkürler Olcan. İyi ki varsın. <laughs> Efendim Mesut Bey hoş geldiniz. Şimdi sana sordular. Yani sen diyeceğim, aramızda o epey yaş farkı var. Abi mi diyelim, isimle mi hitap edelim? Var mı böyle sıkıntı yaşayan hitap konusunda?
Dediğim gibi yaşla abilik olunmuyor. Karakter, duruş ve destek de oluyor. Herkes gönlünden nasıl kopuyorsa o şekilde hitap edebilir. Benim için özel bir şey yok.
Güzel.
Her ikisine de kabulüm.
Güzel. Ama eve bir ağırlık getirdin şimdi, onu bir söyleyelim değil mi? Yani böyle Böyle bir yani çok doğru zamanda geldin bence.
Ya ben enerji getirmeyi... Çok teşekkür ederim.
Gayet memnuniyet verici çünkü hani böyle bir ortalamayı yükselten, işin ciddiyetini hissettiren bir duruşla geldin diye düşünüyorum. Ben bunu diyormuşum, yarın Mesut evde yokmuş. <laughs> Havuzlara atıyormuş kendini falan.
Buraya bağlamış.
Bayağı yani almış gidiyormuş Mesut.
Olur abi, her şey olur.
<laughs> Mümkün ya, burada şaşırmam.
Burası böyle bir yer
yani. Yargılamam da ayrıca yani. Yargılamam da bunu yaşamaya gelmiş.
Burası adamı değiştirir diyorsun.
Yapacak bir şey yok. Değil mi Ahmet? Sen de geldin böyle Gayet.
Değil mi?
Ama ben cana yakınım.
Ağır abi sonra.
Yok, cana yakınım ben. Hala ağır abiyim. Ama şöyle çok iyi anlaşıyorum arkadaşlarımla evdeki. O yüzden normal hiç yani ona ihtiyaç duymuyorum, öyle söyleyeyim.
Peki,
Ahmet'i gölgede bıraktı sanki.
Neyi?
Ahmet'i biraz gölgede bıraktı. Hatta karanlıkta ne
Yok bıraksın zaten ya. Ben sürekli gülmüyor muyum bütün gün?
Kaçak elektrik mi kullanıyorsun?
Bütün gün gülüyorum değil mi?
Öyle mi?
Bak ben mesela Burak'a bakıyorum, bütün gün gülüyorum. Siz biliyorsunuz yani. Hani.
Yok bilmiyorum.
Öykü Hanım. Öykü Hanım.
Ben ne bileyim sizin aranızda
Peki Yaren'in seçimi ne olacak? Beyaz mı siyah mı? Ben Yani
Yaren gayet mesut.
öyle bir
bence.
Zaten öyle bir seçim aralığı yok yani.
Bayağı mesut görünüyor.
Beyaz, bir dakika, beyaz kim?
Onurlandıracak mı Mesut mu olacaksın?
Beyaz.
Onur Mesut. Çok ayıp
Hayır.
Zaten konuştuk.
Olcan ya.
Onun da yanında.
Olcan Bey.
Olcan Bundan sonra böyle.
Onların bir yolu bir şey İşte Onur.
Olcan inatla anlamak istemiyor.
Ben bunu mübalağa sayayım.
İstemiyorum kardeşim.
Şimdi ama bilgilendirin o zaman neyi konuştunuz.
Biz zaten, Şöyle sohbetlerimiz bir kesildi.
Siyah ne, beyaz ne yani. Tamam. Evet.
Onu görüyorsunuz zaten. 2 gündür sohbet etmiyoruz yani Yaren'le.
Evet.
Ortada bir konuşmama durumu var.
Ve sen bir tepki artık gösteriyorsun herhalde galadan sonra.
Yo, tepkiden ziyade yani zaten ki sen de biliyorsun Yaren.
herhalde.
Neyi?
O bakış muhabbetini sen de biliyorsun zaten.
Oo, geçti
O geçti, geçti ama ondan sonra konuşmadık, onu söylüyorum.
orada.
Hani önce nasıl konuşmadık Buse?
İpler orada kopmuş gibi görünüyor.
Konuşmadın ki Onur.
Konuştuk ya, konuşmadık mı yani?
Çok aktif değil.
Ay ben Onur'la bir kere kaç kere iki kere sohbet ettik.
İki kere sohbet ettik, tamam aynen. Zaten daha onun dışında bir...
Tamam, bu kadar işte.
Üçüncüde sohbeti etmedin yani Onur.
Hani yani o bakışı yakalayınca daha ne sohbet edeceğim dedi.
Yani.
Yani
Bana öyle bir yakıştırma yapılıyorsa
Efendim Olcan gene neyi karıştıracaksın?
Öykü Hanım, Onur şu an bunu bahane ediyor. Zaten Kuliste de çok yüksek değilim demişti.
Bahane etmiyorum.
Yani,
Evet zaten değilim. Onu burada da söyledim.
Ama bir şey söyleyeceğim. Onur'la benim böyle bir şeyim yok ki.
Evet, evet, zaten yok.
Yani yoktu zaten.
Tamam da yani konuşuyordunuz ya.
İki kere sohbet ettim. İki.
Aynen.
Olsun canım yani sonuçta sen de bir...
Ay Olcan ne bekliyor anlamadım. Biz hani iki sohbette hemen bir birbirimize alev mi alalım?
Sen de onu da bir test etmen soktun ama yani.
Aynen konuşmayın, ha.
Ben dedim ki bana uygun birisi değil. Ben de ona uygun birisi olduğumu düşünmüyorum.
Evet. Evet aynen.
Sonuçta konuşuyorlardı yani.
Hiç konuşmaya bile gerek yok dedim.
Aynen doğru.
O zaman bakışlarını aramayacaksın çocuğun yani.
Hayır ondan sonra Oğulcan.
Ya bekar kadın. Sen niye karışıyorsun istediğini tanır, istediğini konuşabilir.
Takılabilir ayrıca onlara yani aynen.
Dün galada böyle bir konu geçince üzerine.
Nasıl takılabilir? Az önce takılamaz dedin.
Hayır kendi açısından. Abi kendi açısından takılabilir.
Hani tanıma yolu diyorlarsa ondan sonra sorgulayın bunları.
Aynen.
Tanıma yolu yok. İki kere
Zaten öyle bir şey yok.
Tanıma yolu yoktu gerçekten.
sohbet ettim ya.
Yoktu
Öyle bir şey yok.
Yok öyle.
Gizemciğim.